Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Survivor iki bin beş hakkındaki düşüncem videoma hoş geldiniz. Bundan önce yaptığım videoda daha erkek elemesi yapılmamıştı. Onu bir <laughs> seyredip tekrardan dedim nerede kalmıştım. Ee, ve videonun sonunda da şöyle bir şey demiştim. Çok büyük ihtimalle Doğuş'a e, söyleyeceğim demiştim. Ee, sevgili Doğuş, yolun açık olsun. Biraz geç kaldım ama <laughs> yolun açık olsun. Ee, yani açıkçası evet, e, Acun abinin dediklerine biraz katılıyorum. Hani sen büyük ihtimalle kafanda bitirdin. Hani ben hani Survivor için yarıştım, buraya kadar geldim. Ben senin yarıştığın ilk günü hatırlıyorum. Adamları geçip ondan sonra kadroya girdiğini hatırlıyorum. Ondan bu kadar sakalın yoktu. <laughs> Ondan sonra bir yerde çok iyi gittin. Dörtte dörtlerin, üçlü üçlerin oldu. Bir yerde mental olarak çok düştün. Almedale'ye yaptığın kavgalar, işte Tuğba'yla yaptığın kavgalar olsun. Ee, insanlara yazdığın şiirler olsun. Ee, ondan sonra yolun açık olsun. Umarım bundan sonra da e, hayatın hep güzel olur. Ve arkadaşlar, kadın haftasını da bitirdik. Oraya da geleyim. Şöyle, bu hafta tam istediğim şey oldu. İki tane mavi takım, iki tane kırmızı takım. Dokunulmazlıklar ayrıldı. İyi oldu, eşitlendi. Benim de aslında tam istediğim şey buydu. Çünkü burada iki takımın da güçlü olduğunu görebiliyoruz. Ee, tabii hala benim için takımlar denk değil ama en azından e, iki dokunulmazlığı mavi takımın alması, iki dokunulmazlığı kırmızı takımın alması e, otomatik olarak iki takımın denk olduğunu gösteriyor şu anda. Ama tabii önümüzdeki dokunulmazlıklarda ne olur ne biter göreceğiz. İlk dokunulmazlığı oynadılar. Erkek haftasının ilk dokunulmazlığını dün akşam oynadılar ve yine kırmızı takım kaybetti. Bakalım e, bu akşam bir iletişim oynayacaklar. Ondan sonra yarın işte tekrardan bir dokunulmazlık devam edecekler. Bakalım ne olacak. E, tabii ben üçüncü dokunulmazlığı seyredemedim. E, dayım vefat ettiği için. Oy. Oralara pek şey yapamadım. Çok dikkatimi veremedim. Dördüncüyü seyredebildim. Ee, ama şey, nasıl diyeyim? Ödül oyunu da vardı. Ödül oyununda ben açıkçası mavi takım alır demiştim ama kırmızı takım kazandı. O, onları çok tebrik ediyorum. Ee, dünkü bölümün başında gösterdiler. Güzel bir yere gitmişler. Ee, ben açıkçası doğa sever bir insan olarak çok beğendim. Ondan sonra e, yine arkadaşları için hediyeler almışlar. İşte ben bunu seviyorum. Yani mesela daha önceki videomda da söylemişimdir. Ben mesela kırmızı takımda bir e, yarışmacı olsam giderim gene işte Ayşe'ye, Yusuf'a, Batuhan'a e, alırdım e, hediye. E, açıkçası tabii e, kadın dokunulmazlıklarına baktığımız zaman önce Asena yazıldı malum. E, sonra Tuğba yazılmış. Onu göremedim işte. Ya da Pınar'ı mı görmedim? İkisinden birini görmedim ben. Kafa bir milyondu. Ondan sonra e, en sonda e, eşitlik çıktı oylamada. Adem dedi ki ben dedi Yağmur söylüyorum dedi. Onların da arası iyice bozuldu.
Ee, yani Yağmur'la Asena eşleşti. Pınar'la Tuğba eşleşti. Yani Pınar'la Tuğba eşleşince böyle bir aa dedim. Hani aa <laughs> aa dedim hani. Ama yani şöyle, ben Pınar'ı sevmiyorum. Yani Tuğba'nın belki şöyle, Tuğba belki de çok iyi bir insan, normal gerçek hayatta çok iyi bir insan ama e, bazı insanların e, şeyinde kaldığı için, etkisinde kaldığı için belki de tam olarak kendi benliğini göstermemiş olabilir. Ee, işte Senem gitti, şimdi Tuğba da gitti. Şey kaldı mı Pınar yalnız? Ayşe ne demişti? Bundan birkaç sefer önce. Hatırlayın. Önce Senem'i göndereceğim, sonra Tuğba'yı göndereceğim. Sen yalnız kalacaksın Pınar Saka demişti. Ayşe Yüksel bir <laughs> markadır. <laughs> Kadın tahminlerinde ileriyi görmüş <laughs> diyebilirim arkadaşlar. Yani açıkçası şöyle söyleyeyim. E, elemelerde, yani daha doğrusu düelloda şimdi Asena'nın e, Yağmur'a yenilmesi beş sıfır. Yani çok da normal görüyorum. Çünkü Yağmur'un atışları taş atar gibi yani hani ve her defasında da kum torbası seçmesi acaba onun lehine mi aleyhine mi? Tamam, lehine olabilir. O herhangi bir atış olduğu zaman kum torbası olsun, ondan sonra ne bileyim hani böyle alttan atma, böyle disk atma falan, o tarzda şişe devirme mesela. Bunlar olsun. Hani buralarda iyi ama yarın bir gün Yağmur'un üstünde, yani avarajı puanı Yağmur'un üstünde olan bir kadınla, bir yarışmacıyla Yağmur eşleştiği zaman ne yapacak? Yani bunu da bir düşünmesi lazım. Halka iyi atması lazım. Şişe, şişeleri halkayla devirmeyi iyi yapması lazım. Basketi iyi yapması lazım. Bakın Asena ikidir bas- basket seçiyor. Ve hem Elif'i eledi hem Tuğba'yı eledi. Ama şöyle, Tuğba'yı elemesinin sebebi e, çok çok mükemmel oynaması değildi. Tuğba'yı elemesinin sebebi Tuğba'nın basketi güzel atamayışıydı. Atamayışı. Yani e, ben ondan olduğunu düşünüyorum. Çünkü masanın üzerindeki topları önce Tuğba düşürdü. Ve Tuğba her daim Asena'dan önce geldi. Eğer fark ettiyseniz. Her daim ondan önce gelip masayı ondan önce bitirdi. Tuğba'nın tek sıkıntısı basketi atamamasıydı. Asena Elif'le oynarken eli alıştığı için basket atışına bir şekilde e, onu tamamladı. E, o yüzden bence Yağmur'un devamlı olarak e, kum torbası seçmesi onun aleyhine. Dediğim gibi ondan üstte bir insan geldiğinde kum torbasını seçmeyecektir. Yani her türlü atışı seçebilir ve Yağmur elenebilir. O yüzden bence Yağmur'un bir şekilde kendini düzeltmeye ve geliştirmeye ihtiyacı var.
Ee, Pınar da Tuğba'yı yendi ama öyle bir şeydi ki bir ara ikisi birden eşitlendiler. Yani e, üçe üç oldu. Ve Tuğba eğer birkaç labutu daha devirebilseydi belki de Asena Pınar'la eşleşecekti ve Pınar seçecekti. Belki de şu anda Asena'ya güle güle diyecektik. Ee, ama olmadı. Asena ile Tuğba eşleşmiş oldu. Şimdi gelelim dün akşama. Dokunulmazlıktan ayrı bir şey söyleyeyim. Düello için konuşacağım. Şimdi Sevgi'nin Asena'yı desteklemesini ben çok normal buluyorum. Çok da doğal buluyorum. Bundan önceki hani Asena ile Yağmur'un ondan sonra e, oynamasında, düellosunda Sevgi gelip dedi ki sakın dedi halka seçme. Asena'ya söylüyor. Sakın dedi halkayı seçme. Basketi seç. Basketi atamıyor. Bakın Sevgi bunu söylüyor. Şimdi takım arkadaşı olduğu için bir şey diyemiyorum. Yani şey, affedersiniz, şöyle söyleyeyim. Sevmediği için Tuğba'yı bir şey diyemiyorum. Ama o, o senin takım arkadaşın. Tamam, desteklemek zorunda değilsin ama yani böyle zayıf yönlerini söylemek karşı takımdan bir insana çok mu normal? Ee, ben bunu e, normal karşılamadım açıkçası. Yani tamam, e, belki de ileride bir gün e, bir kadın haftasının düellosunda sevgili Asena denk gelecek. O zaman ne olacak? Ha? O zaman ne olacak? Yarın bir gün sevgili Dilşah da karşı karşıya gelebilir. Dün akşam bakın sev, şey sevgi demişim. Tuğba'yı ne kadar da sevmesem de, yani o Pınar'ın etkisi altında kaldığı için ne kadar sevmesem de Tuğba'yı bazı hareketlerinden ötürü, işte kırmızı takıma karşı tutumu veya kendi takım arkadaşlarına tutumundan konuşuyorum. Hayır. Bu ne abi? Yapma Dilşah, gözünü seveyim. Yani e, çok ayıp bu. Senin takım arkadaşın gidiyor orada bir e, veda konuşması yapacak. Sen <laughs> hiç yakıştıramadım. Sevmediğim halde mesela ben mavi takımda olsam ve Tuğba'yı sevmiyor olsam Pınar dahil, yani şey yapmam, gülmem. Bir de gidiyorsun kıza sarılıyorsun. Yani kız da seni zaten görmemiş. Pınar görmüş veya görenler Pınar'a söylemiş. O verdiği röportajda ondan sonra belli ediyor kendini. Ama yani bu çok ayıp bir şey. Yani umarım bir daha olmaz. Çünkü e, günün birinde sen de sevgiyle karşı karşıya geleceksin. E, önümüzdeki kadın haftasında iki tane veya üç tane e, dokunulmazlık kaybettiğinizde Pınar'dan sonra sıra size de gelecek. Sevgi ve Tuğ şey Sevgi ve e, Dilşah. Ayşe ve Dil, e, Almeda'yı kim yazacak? Yani o açıdan bence biraz kendinizi toparlamalı ve ona göre yol almalısınız.
Evet arkadaşlar, erkek haftasını tamamladık. Onu söyledim. Kadın haftasını tamamladık. Onun hakkında da konuştum. Yeni bir erkek haftasında beraberiz ve birinci dokunulmazlığı kaybeden bir kırmızı takım. Aday olarak çıkan bir Sedat abi. Artık nereye kadar bu adam hep düelloya girecek ya da Batuhan Gökgöz girecek bilmiyorum ama hayırlısı olsun, ikisinin de adına konuşuyorum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.